Merhaba altıncı sınıflar. Şimdi yapmış olduğunuz testteki bazı soruların çözümlerini göstermek istiyorum. Ee, onuncu soruya bakalım. Eşkenar dörtgenin uzunluklarını vermiş bize on iki ve on altı olarak. Eşkenar dörtgenle ilgili bilmemiz gereken bazı özellikler var. Bir defa köşegenler eşkenar dörtgende dik kesişirler ve köşegenler birbirini tam ortalar. on altı santimetre olan sekiz, sekiz şeklinde ayrılır. on iki santimetre olan da altı ve altı şeklinde ayrılır. Buna göre taralı üçgenin alanını bulmak istersem sekiz çarpı altı bölü iki yaparım. Sadeleştirdiğimde yirmi dört santimetre kare olarak bulurum. Ee, daha sonra on dördüncü soruya bakalım. A B C D karesinin bir köşegeni sekiz santimetre olarak verilmiş. Kareden bilmemiz gereken özellik köşegenler dik kesişir. Köşegeni sekiz santimetre ise köşegenler birbirini ortalar. Yani dört, dört, dört ve dört olarak ortalar. Bize A B E üçgenin alanını sorduğu için burada bir dik üçgen görüyoruz. Dik üçgende de alan dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani dört çarpı dört bölü ikiden sadeleştirdiğimizde sekiz santimetre kare olarak bulunur. on beşinci sorumuza baktığımızda e, yine bir kare verilmiş ve karenin bazı açıları verilmiş. Hemen kalan açısını tamamlıyorum. Bir açısı doksan derece olduğu için doksan eksi kırktan burası elli oluyor. Burası zaten kırk derece olarak verilmiş. Buradaki üçgene göre elli, kırk daha doksan. O zaman bu açıda doksan olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir çünkü. Ve sonra dik üçgen karşımıza çıkıyor. Dik üçgende de alan dik kenarların çarpımının yarısıdır. O yüzden üç çarpı dört bölü iki yaptığımda bir, iki, altı santimetre kare olarak alanı buluyorum. on altıncı soruya baktığımızda ise bize dik üçgenler verilmiş ve burada B H uzunluğunu soruyor. Öncelikle ben A B C üçgeninin alanını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Dik kenarları çarpıp ikiye bölmeliyim. sekiz çarpı altı bölü iki eşittir yirmi dört santimetre kare. Aynı şekilde A B C üçgeninin alanını bulabilir miyim? Bu sefer tabanı burası kabul ettiğimde, yani on, bu tabana ait yükseklik burası B H uzunluğu bölü iki eşittir yirmi dört çıkması lazım. Çünkü üçgenin alanını zaten ben biliyorum artık yirmi dört. on çarpı B H uzunluğu eşittir kırk sekiz olmalı. Buradan B H uzunluğu eşittir kırk sekizi ona bölersem dört tam onda sekiz santimetre olarak bulunur. Diğer bir sorumuz B H C üçgeninin alanını bize on sekiz santimetre olarak vermiş, santimetre kare olarak vermiş. O zaman şurada tabii ki B var. B H C'nin alanını on sekiz verdiyse burası taban altı, şuraya da x diyeyim. altı ile x'i çarpmış ve ikiye bölmüş ve alanı on sekiz bulmuş. Buna göre altı x eşittir otuz altıdan x eşittir altı santimetre olarak buluyorum. Bize A H B üçgeninin alanını soruyor. A H B üçgeninin alanını ise taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulacağım. Tabanı on, yüksekliği artık biliyorum altı bölü iki otuz santimetre kare. on yedinci soruya baktığımızda ise bize taralı alanı soruyor. Taralı alan gördüğümüz gibi bir üçgen. Tabanı burası kabul edersem ve buna ait bir yükseklik çiziyorum. Karşıdaki köşeden tam oraya bir dik. Dikdörtgen olduğu için bu uzunluk bu uzunluğa eşittir. O yüzden hemen buna on iki santimetre yazabilirim. Artık hepsi belli. Taban, yükseklik belli. O zaman alanı buluyorum. on altı çarpı on iki bölü iki. Sadeleştirdim. doksan altı santimetre kare.